Ey dünyaperest ve hayat-ı dünyeviyeye aşık ve sırrı ahsen-i takvimden gafil insan! Şu hayat-ı dünyeviyenin hakikatını bir vakayı hayaliyede eski Said görmüş. Onu yeni Said'e döndürmüş olan şu vakayı temsiliyeyi dinle. Gördüm ki ben bir yolcuyum. Uzun bir yola gidiyorum. Yani gönderiliyorum. Seyidim olan zat, bana tahsis ettiği 60 altından tedricen birer miktar para veriyordu. Ben de sarf edip pek eğlenceli bir hana geldim. O handa bir gece içinde 10 altını kumara mumara, eğlencelere ve şöhretperestlik yoluna sarf ettim. Sabahleyin elimde hiçbir para kalmadı. Bir ticaret edemedim. Gideceğim yer için bir mal alamadım. Yalnız o paradan bana kalan elemler, günahlar ve eğlencelerden gelen yaralar, bereler, kederler benim elimde kalmıştı. Birden ben o hazin haletteyken orada bir adam peyda oldu. Bana dedi, bütün bütün sermayeni zayi ettin, tokada da müstahak oldun. Gideceğin yere de müflis olarak elin boş gideceksin. Fakat aklın varsa tövbe kapısı açıktır. Bundan sonra sana verilecek baki kalan 15 altından her eline geçtikçe yarısını ihtiyaten muhafaza et. Yani gideceğin yerde sana lazım olacak bazı şeyleri al. Baktım nefsim razı olmuyor. Üçte birisini dedi. Ona da nefsim itaat etmedi. Sonra dörtte birisini dedi. Baktım nefsim müptela olduğu adetini terk edemiyor. O adam hiddetle yüzünü çevirdi gitti. Birden o hal değişti. Baktım ki ben tünel içinde sukut eder gibi bir süratle giden bir şimendifer içindeyim. Telaş ettim. Fakat ne çare ki hiçbir tarafa kaçılmaz. Garayipten olarak o şimendiferin iki tarafında pek cazibedar çiçekler, leziz meyveler görünüyordu. Ben de akılsız acemiler gibi onlara bakıp elimi uzattım. O çiçekleri koparmak, o meyveleri almak için çalıştım. Fakat o çiçekler ve meyveler dikenli mikenli, mülakatında elime batıyor, kanatıyor. Şimendiferin gitmesiyle müfarakatından elimi parçalıyorlar. Bana pek pahalı düşüyorlardı. Birden şimendiferdeki bir hademe dedi: 5 kuruş ver, sana o çiçek ve meyvelerden istediğin kadar vereceğim. 5 kuruş yerine elin parçalanmasıyla 100 kuruş zarar ediyorsun. Hem de ceza var, izinsiz koparamazsın. Birden sıkıntıdan ne vakit tünel bitecek diye başımı çıkarıp ileriye baktım. Gördüm ki tünel kapısı yerine çok delikler görünüyor. O uzun şimendiferden o deliklere adamlar atılıyorlar. Bana mukabil bir delik gördüm. İki tarafında iki mezar taşı dikilmiş. Merak ile dikkat ettim. O mezar taşında büyük harflerle Said ismi yazılmış gördüm. Teessüf ve hayretimden eyvah dedim. Birden o han kapısında bana nasihat eden zatın sesini işittim.
Dedi, aklın başına geldi mi? Dedim, evet geldi fakat kuvvet kalmadı, çare yok. Dedi, tövbe et, tevekkül et. Dedim, ettim. Ayıldım, eski Said kaybolmuş, yeni Said olarak kendimi gördüm. İşte o vakayı hayaliyeyi Allah hayretsin bir iki kısmını ben tabir edeceğim. Sair cihetleri sen kendin tabir et. O yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, gençlikten, ihtiyarlıktan, kabirden, berzahtan, haşirden, köprüden geçen ebedül abad tarafına bir yolculuktur. O 60 altın ise 60 sene ömürdür ki, bu vakayı gördüğüm vakit kendimi 45 yaşında tahmin ediyordum. Senedim yok. Fakat baki kalan 15'inden yarısını ahirete sarf etmek için Kur'an-ı Hakîm'in halis bir tilmizi beni irşad etti. O han ise benim için İstanbul imiş. O şimendifer ise zamandır. Her bir yıl bir vagondur. O tünel ise hayat-ı dünyeviyedir. O dikenli çiçekler ve meyveler ise lezaiz-i nameşruadır ve lehviyat-ı muharremedir ki, mülakat esnasında tasavvur-ı zevaldeki elem kalbi kanatıyor. Müfarakatında parçalıyor, cezayı dahi çektiriyor. Şimendifer hademesi demişti, 5 kuruş ver, onlardan istediğin kadar vereceğim. Onun tabiri şudur ki, insanın helal sayı ile meşru dairede gördüğü zevkler, lezzetler keyfine kâfidir. Harama girmeye ihtiyaç bırakmaz. Sair kısımları sen tabir edebilirsin. Dördüncü nükte. İnsan şu kainat içinde pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. Zaafında büyük bir kuvvet ve aczinde büyük bir kudret vardır. Çünkü o zaafın kuvvetiyle ve aczin kudretiyledir ki şu mevcudat ona musahhar olmuş. Eğer insan zaafını anlayıp kalen, halen, tavren dua etse ve aczini bilip istimdad eylese, o teshirin şükrünü eda ile beraber matlubuna öyle muvaffak olur ve maksatları ona öyle musahhar olur ki, iktidar-ı zatisiyle onun öşr-i mişarına muvaffak olamaz. Yalnız bazı vakit lisan-ı hal duasıyla hasıl olan bir matlubunu yanlış olarak kendi iktidarına hamleder. Mesela tavuğun yavrusunun zaafındaki kuvvet, tavuğu arslana saldırtır. Yeni dünyaya gelen arslanın yavrusu, o canavar ve aç arslanı kendine musahhar edip, onu aç bırakıp kendi tok oluyor. İşte cayı dikkat, zaaftaki bir kuvvet ve şayanı temaşa bir cilve-i rahmet. Nasıl ki nazdar bir çocuk ağlamasıyla, ya istemesiyle, ya hazin haliyle matluplarına öyle muvaffak olur ve öyle kaviler ona musahhar olurlar ki, o matluplardan binden birisine 1000 defa kuvvetçiyle yetişemez. Demek zaaf ve acz, onun hakkında şefkat ve himayeti tahrik ettikleri için, Küçücük parmağıyla kahramanları kendine musahhar eder. Şimdi böyle bir çocuk, o şefkati inkar etmek ve o himayeti ittiham etmek suretiyle ahmakane bir gurur ile ben kuvvetimle bunları teshir ediyorum dese, elbette bir tokat yiyecektir. İşte insan dahi Halık'ının rahmetini inkar ve hikmetini ittiham edecek bir tarzda, küfran-ı nimet suretinde Karun gibi اِنَّمَا اُوتِيتُهُ عَلَى ilm, yani ben kendi ilmimle, kendi iktidarımla kazandım dese, elbette sille-i azaba kendini müstahak eder. Demek şu meşhut saltanat-ı insaniyet ve terakkiyat-ı beşeriye ve kemalat-ı medeniyet, celb ile değil, galebe ile değil, cidal ile değil, belki ona, onun zaafı için teshir edilmiş, onun aczi için ona muavenet edilmiş, onun fakrı için ona ihsan edilmiş, onun cehli için ona ilham edilmiş, onun ihtiyacı için ona ikram edilmiş. Ve o saltanatın sebebi kuvvet ve iktidarı ilmi değil, belki şefkat ve re'fet-i Rabbaniye ve rahmet ve hikmet-i ilahiyedir ki, eşyayı ona teshir etmiştir. Evet, bir gözsüz akrep ve ayaksız bir yılan gibi haşerata mağlup olan insana, bir küçük kurttan ipeği giydiren ve zehirli bir böcekten balı yediren, onun iktidarı değil, belki onun zaafının semeresi olan teshir-i Rabbani ve ikram-ı Rahmani'dir. Ey insan! Madem hakikat böyledir, gururu ve enaniyeti bırak. Uluhiyetin dergahında aciz ve zaafını istimdat lisanıyla, fakr ve hacatını tazarru ve dua lisanıyla ilan et ve abd olduğunu göster ve hasbunallahu ve ni'mel vekil de yüksel. Hem deme ki ben hiçim, ne ehemmiyetim var ki bu kainat bir hakim mutlak tarafından kasti olarak bana teshir edilsin, benden bir şükrü külli istenilsin. Çünkü sen çendan nefsin ve suretin itibariyle hiç hükmündesin. Fakat vazife ve mertebe noktasında sen şu haşmetli kainatın dikkatli bir seyircisi, şu hikmetli mevcudatın belagatlı bir lisan-ı natıkı ve şu kitab-ı alemin anlayışlı bir mütalacısı ve şu tesbih eden mahlukatın hayretli bir nazırı ve şu ibadet eden masnuatın hürmetli bir ustabaşısı hükmündesin. Evet ey insan! Sen nebati cismaniyetin cihetiyle ve hayvani nefsin itibariyle sagir bir cüz, hakir bir cüz'i, fakir bir mahluk, zayıf bir hayvansın ki, bütün dehşetli mevcudat-ı seyyalenin dalgaları içinde çalkanıp gidiyorsun. Fakat muhabbet-i ilahiyenin ziyasını tazammun eden, imanın nuruyla münevver olan İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip, insaniyet cihetinde abdiyetin içinde bir sultansın.
Ve cüziyetin içinde bir küllisin. Küçüklüğün içinde bir alemsin. Ve hakaretin içinde öyle makamın büyük ve daire-i nezaretin geniş bir nazırsın ki diyebilirsin. Benim Rabbi Rahim'im dünyayı bana bir hane yaptı. Ay ve güneşi o haneme bir lamba ve baharı bir deste gül ve yazı bir sofrayı nimet ve hayvanı bana hizmetkar yaptı ve nebatatı o hanemin zinetli levazımatı yapmıştır. Netice-i kelam, sen eğer nefis ve şeytanı dinlersen esfel-i safiliğine düşersin. Eğer hak ve Kur'an'ı dinlersen âlâ-i illiyine çıkar, kainatın bir güzel takvimi olursun. 5. Nükte. İnsan şu dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş. Çok ehemmiyetli istidat ona verilmiş. Ve o istidadata göre ehemmiyetli vazifeler tevdi edilmiş. Ve insanı o gayeye ve o vazifelere çalıştırmak için şiddetli teşvikler ve dehşetli tehditler edilmiş. Başka yerde izah ettiğimiz vazife-i insaniyetin ve ubudiyetin esasatını şurada icmal edeceğiz. Ta ki ahsen-i takvim sırrı anlaşılsın. İşte insan şu kainata geldikten sonra iki cihet ile ubudiyeti var. Bir ciheti gaibane bir surette bir ubudiyeti, bir tefekkürü var. Diğeri hazırane, muhataba suretinde bir ubudiyeti, bir münacatı vardır. Birinci vecih şudur ki, kainatta görünen saltanat rububiyeti itaat kerane tasdik edip, kemalatına ve mehasinine hayret kerane nezaretidir. Sonra Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin nukuşlarından ibaret olan bedi sanatları, birbirinin nazar-ı ibretlerine gösterip dellallık ve ilancılıktır. Sonra her biri birer gizli hazine-i maneviye hükmünde olan Esma-i Rabbaniye'nin cevherlerini idrak terazisiyle tartmak, kalbin kıymetşinaslığı ile takdir kerane kıymet vermektir. Sonra kalem-i kudretin mektubatı hükmünde olan mevcudat sayfelerini, arz ve sema yapraklarını mütalaa edip hayret kerane tefekkürdür. Sonra şu mevcudattaki zinetleri ve latif sanatları istihsan kerane temaşa etmekle, onların Fatır-ı Zülcemal'inin marifetine muhabbet etmek ve onların Sani-i Zülkemal'inin huzuruna çıkmaya ve iltifatına mazhar olmaya bir iştiyaktır. İkinci vecih, huzur ve hitap makamıdır ki, eserden müessire geçer. Görür ki bir Sani-i Zülcelal, kendi sanatının mucizeleriyle kendini tanıttırmak ve bildirmek ister. O da iman ile, marifet ile mukabele eder. Sonra görür ki bir Rabbi Rahim, rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek ister. O da ona hasr-ı muhabbetle, tahsis-i taabbütle kendini ona sevdirir. Sonra görüyor ki bir Mün'im-i Kerim, maddi ve manevi nimetlerin lezizleriyle onu perverde ediyor.
O da ona mukabil, fiiliyle, haliyle, kaliyle, hatta elinden gelse bütün hasseleriyle, cihazatıyla şükür ve hamdü sena eder. Sonra görüyor ki bir celil-i cemil, şu mevcudatın aynelerinde kibriya ve kemalini ve celal ve cemalini izhar edip nazar-ı dikkati celbediyor. O da ona mukabil, Allahu Ekber, Subhanallah deyip, mahviyet içinde hayret ve muhabbet ile secde eder. Sonra görüyor ki, bir gani-i mutlak, bir sehaveti mutlak içinde nihayetsiz servetini, hazinelerini gösteriyor. O da ona mukabil, tazim ve sena içinde kemal-i iftikar ile sual eder ve ister. Sonra görüyor ki, o Fatır-ı Zülcelal, yeryüzünü bir sergi hükmünde yapmış. Bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. O da ona mukabil, maşallah diyerek takdir ile, barekallah diyerek tahsin ile, Subhanallah diyerek hayret ile, Allahu Ekber diyerek istihsan ile mukabele eder. Sonra görüyor ki, bir vahid-i ehad, şu kainat sarayında taklit edilmez sikkeleriyle, ona mahsus hatemleriyle, ona münhasır turralarıyla, ona has fermanlarıyla bütün mevcudata damgayı vahdet koyuyor ve tevhidin ayatını nakşediyor. Ve afak-ı alemin aktarında vahdaniyetin bayrağını dikiyor ve rububiyetini ilan ediyor. O da ona mukabil, tasdik ile, iman ile, tevhid ile, izan ile, şehadet ile, ubudiyet ile mukabele eder. İşte bu çeşit ibadat ve tefekküratla hakiki insan olur, ahsen-i takvimde olduğunu gösterir. İmanın yümnüyle emanete layık emin bir halife-i arz olur. Ey ahsen-i takvimde yaratılan ve suyu ihtiyarıyla esfel-i safilin tarafına giden insanı gafil, beni dinle. Ben de senin gibi gençlik sarhoşluğuyla, gaflet içinde dünyayı hoş ve güzel gördüğüm halde, gençlik sarhoşluğundan ihtiyarlık sabahında ayıldığım dakikada, o güzel zannettiğim, ahirete müteveccih olmayan dünyanın yüzünü nasıl çirkin gördüğümü ve ahirete bakan hakiki yüzü ne kadar güzel olduğunu, 17. sözün ikinci makamının 240-241. Sayfelerinde yazılan iki levha-i hakikate bak, sen de gör. Birinci levha, ehli dalalet gibi, fakat sarhoş olmadan gaflet perdesiyle eskiden gördüğüm ehli gaflet dünyasının hakikatini tasvir eder. İkinci levha, ehli hidayet ve huzurun hakikati dünyalarına işaret eder. Eskiden ne tarzda yazılmış, o tarzda bıraktım. Şiire benzer fakat şiir değillerdir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ve sellim ala zâtil Muhammediyetil latifetil ahadiyyeti şems semail esrar ve mazharil envar ve merkez medaril celal ve kutb felekil cemal. Allahümme bisırrihi ledeyk ve biseyrihi ileyk, amin havfi ve akıl usreti ve ezhib huzni ve hırsi ve kulli ve huzni ileyke minni verzuknil fena anni ve la tec'alni meftunen bi nefsi mahcuben bi hissi vakşif li an kulli sırrın mektum ya hayyu ya kayyum ya hayyu ya kayyum ya hayyu ya kayyum. Varhamni varham rüfekai varham ehlil iman vel Kur'an. Amin ya erhamer rahimin ve ya ekremel ekremin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.